Herkese merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle hepinize güzel bir gün diliyoruz. Bugün yepyeni videomuza karşınızdayız. E, bugünkü videomuzun konusunu sizlerden gelen sorular doğrultusunda belirledik. E, nedir videomuzun konusu? Görselden de anlaşılacağı üzere e, bizim ahır e, sistemimiz, kullanmakta olduğumuz ahır sistemi ve e, hayvanlarımızla ilgili bazı detaylar paylaşıyor olacağız sizinle. Eminim aranızda şu anda çiftlik kurulum aşamasında olan ve yapı sistemleri arasında karar verme e, noktasında olanlar vardır. E, soru işaretleriniz varsa belki bizim ahır e, tercihimiz size bu noktada e, yol gösterici olabilir. Evet Muratcığım, biz e, neden bu e, ahır sistemini tercih ettik? Biraz bu sistemin detaylarıyla ilgili bizi bilgilendirebilir misin? Avantajları nelerdir? Herhangi bir dezavantajını yaşadın mı? E, bu sisteme geçmeyi düşünen arkadaşlara e, tavsiyelerin olacak mı? Bunları senden dinleyelim. Daha sonra e, içeride de çekimimize devam ederiz.
Tabii, e, öncelikle ahır sistemlerinden bahsedelim istiyorsanız.
Hı hı.
E, birkaç e, adet yapı şekli var ahırda, e, çiftlik kurulumlarında. E, ağır çelik yapı, e, betonarme yapı, prefabrik yapı ve şu an arkamızda görmüş olduğunuz germe çelik çadır, e, hafif çelik de diyebiliriz. E, toplamda e, bu sayılarda herkes hemen hemen takip ettiği gibi e, artık öğrenmişlerdir bu işi yapmak isteyenler. E, bu şekilde yapılar bulunuyor, ahır yapıları. E, biz neden e, çadırı tercih ettik? E, aslında biz ilk başta ağır çelikti bizim projemiz.
Hı hı.
Ancak e, herkesin de ilk başta bu işe başlarken yapmak istediği şey ve kafasındaki olan şey bütçe haliyle. E, bizim de ağır çelik yapıda bütçemizi e, çok bütçemizi çok aştığı için biz projemizi e, diğer ahır çeşitlerine kaydırmaya karar verdik. E, en uygunu ve bizim için e, en doğru olanı e, germe çelik çadır e, olarak seçtik.
Maliyetler açısından.
E, tabii tamamıyla maliyetler açısından, e, yoksa herhangi bir e, dezavantajı ya da avantajı hemen hemen hepsinin aynıdır.
Hı hı. Aynı. Hı hı.
Çünkü e, bütün ahırlara yaptığınız eklemeyi, çıkarmayı, e, taşımayı, herhangi bir şeyi e, bunda da aynı şekilde yapabiliyorsunuz.
Aynı şekilde yapabiliyoruz.
He, bunun avantajları da tabii ki de var.
Uygulama maliyetleri daha düşük olacak tabii ki.
E, uygulama maliyeti daha düşük. Ayrıca bunu söküp istediğiniz bir hafta içinde başka bir yerde, hatta arsanın içinde başka bir yere kaydırabilirsiniz.
Hı hı.
Eğer bizim gibi altına beton duvar atmadıysanız e, kaydırabilirsiniz.
Hı hı. Attıysanız.
Atmadılarsa kaydedebilirler bir hafta içinde.
Biz attık.
Biz attık, bizim artık ancak betonu kırmamız gerekiyor, sökmemiz gerekiyor.
Sökmemiz gerekecek. Daha uzun sürecek yani.
Daha uzun sürecek tabii ama yine de ta- taşınabiliyor tabii ki, her türlü taşınabiliyor.
Yine de sökülebiliyor, taşınabiliyor. Evet. Hı hı.
Ama ağır bir çelik yapıyı sökmeniz çok işçilik maliyeti olur, fazla yük biner işte vesaire vesaire, işte betonu, betonarmayı zaten taşıyamazsınız, hep kökten yıkmanız gerekiyor.
Hı
Prefabrik de keza bununla aynı.
hı.
Gerçi prefabrikte sadece sandviç panel döşeniyor dışına. E, Yine çelik yapı hemen hemen iskelet aynıdır.
Hı hı. Peki bizim e, ahırımızın ölçülerinden biraz bahsedelim. E, ne kadarlık bir alan üzerinde, yüksekliği vesaire, bu detaylardan paylaş bahsedebilir misin biraz?
Bizim ahırımızın e, tavan oturma metrekaresi e, sekiz yüz elli bir dönüm arasında, bir dönüm arasında bir oturma tabanına sahip.
Arasında sekiz yüz elli metrekare bir dönüm arası. Hı hı.
Ee, uzunluğu e, otuz altı metredir. E, yandan genişliği ise yirmi altı metredir.
Genişliği,
E, yüksekliği orta yükseklik, tavan yüksekliği on metredir.
yüksekliği. Hı hı.
E, yanlarda e, hemen hemen altı metre e, civarıdır yan yükseklikleri.
Hı hı.
E, yandan burada göreceğiniz üzere yanlarda açılabilen e, perdeler mevcut. Tabii bu sistem e, benim e, yapan firma sahibi, e, danışmanımız ve mimarımız sonucunda nasıl bir havalandırma sistemi yapabiliriz diye düşündük.
Hı hı.
Ve benim aklıma böyle bir manuel sistem geldi. E, perdeler tek tek elle de açılabiliyor. Hepsi toplu da açılabiliyor böyle. Yaz aylarında e, rüzgarla beraber hem içerisi rahat hava alsın diye yanlardan çift taraflı pencereleri açıyoruz.
Hı
İçeride hava sirkülasyonu daha iyi oluyor.
hı.
Yukarıda kuşluklarımız var. Kuşluk dediğimiz yani içerideki sıcak havanın yukarıdan çıkmasını sağlıyor. Ee, hayvan refahı için e, çok e, önemli hava alması. O yüzden orta tavan genişliğini çok yüksek tuttuk.
Hı hı.
Bunu kesinlikle ben yapacak arkadaşlara metrekaresi ne olursa olsun, yani on metrekare bile olsa yüksek tavan, yüksek tavan, yüksek tavan.
Hı hı. Tavsiye ediyorsun. Tamam. Hı hı.
E, bunu sakın unutmayın. İşte piyasada çok insan var, işte bazı veterinerler var, bu işi yapan kurula, kuranlar var. Zaten bu işi profesyonel olarak kuranların herkes e, yüksek tavan e, olduğunu söyleyecektir benimle beraber.
Hı hı.
Çünkü hayvan sağlığı e, tamamıyla içerideki temiz havaya bağlı. Hemen hemen bazı trikler var tabii ki de. E, bu şekilde.
Peki bizim e, bu ölçülerde bir ahır kaç e, küçük baş, büyük baş hayvan kapasitesine sahip?
Bizim küçükbaş sayısı olarak beş yüz küçükbaş kapasitesine sahip. Büyükbaş ise iki yüz elli büyükbaş kapasitesine sahip. Aslında bizim e, biz şu an küçükbaş yapıyoruz.
Biz şu an hı hı.
Aslında ahırımız, sistemimiz büyükbaşa göre kuruldu.
Hı hı.
E, biz zamanında belki yaparız, yine değiştirebiliriz. Belki büyükbaş alırız.
Hı hı.
Bir tarafta küçükbaş, bir tarafta büyükbaş alırız diye birçok düşüncemiz olduğu için geniş tuttuk.
Düşünerek biraz hacmi geniş tuttuk. Hı hı.
E, bir de kapasitemiz fazla olsun ki yurt dışından rahat hayvan getirebiliriz belki diye düşündük.
Getirme
Bunun için de tabii belli bir hayvan sayısı lazım, hayvan artışı lazım. yüz hayvan üzerindeki çiftlikler e, yurt dışından hayvan getirebiliyor.
yüz hayvan kapasitesi olan ahır sistemleri getirebiliyorlar.
Kapasitesi olacak sistemlerin de yurt dışından hayvan getirebiliyorlar.
Hı hı.
Ama yüzün altındakiler bunu sağlayamıyorlar.
Yapamıyorlar. Hı hı.
E, o yüzden
Bunun, bunu kapasite raporuyla belirliyoruz.
tabii kapasite raporu belirliyoruz.
Bu raporla yurt dışından isterlerse hayvan getirtebiliyorlar. Bu raporu olmayan getirtemiyor mu dışarıdan hayvan?
Tabii tabii. Ya getirtem yani getirtebilir, belli çiftlikler tarafından getirtir. Adamla anlaşır, yani karşı firmayla anlaşır, onlar üzerinden temin eder.
Hı hı. Onların üzerinden temin eder. Bu raporu kime başvurarak alıyoruz?
Raporu ilçe tarım yine hallediyor. İlçe tarıma başvuruyorsunuz, biz kapasite raporu istiyoruz diye.
Hı hı. Hı hı.
Kapasite raporu için sanırım iki kişilikten oluşan bir veteriner hekim heyeti geliyor.
Hı hı.
Onlar inceliyorlar.
İncelemelerini yapıyor.
Hayvan için metrekare ölçümleri yapıyorlar. Ve tabii sorular soruyorlar, işte traktörünüz var mı, yem karma makineniz var mı, gübre çukurunuz var mı vesaire vesaire.
Bazı sorular soruyorlar muhtemelen. Hı hı.
İşte yani büyük bir çiftlik olması için bunların olması gerekiyor.
Gerekiyor.
Çünkü hayvan arttıkça bunların ihtiyaç duyuyorsunuz. Karma makinesine, arka, bizim arkamızda gübre çukurumuz hazır yani vesaire vesaire.
Hı hı.
Yani bunları yapmak isteyenler için söylüyorum. Herkes bunu yapmak zorunda değil tabii ki de.
Bu rapora göre bu rapora göre bizim kaç baş hayvan kapasitemiz varmış?
Ya bu rapora göre bizim beş yüz baş küçükte, büyükte de iki yüz elli, yani çok sığdırırsan iki yüz yetmiş kadar çıkabilecek kadar büyük baş kapasitemiz var.
Hı hı. Var.
Yani yurt dışından biz rahatlıkla hayvan getirtebiliyoruz kendi adımıza.
Peki şu an e, bizim kaç baş içeride hayvanımız var toplam?
Şu anda toplamda seksen civarı hayvanımız var.
Koyun keçi toplam var.
Aha.
Peki hayvan detaylarına girmeden önce merak edenler var, maliyet soranlar var.
Tabii.
E, bir bilgin var mı? Şu anda böyle bir e, çadır sistemi, ahır yaptırmak isteyenlerin metrekare fiyatı nedir? Bilgi sahibi misin?
Yani şu anda bizim çadırımız için konuşayım. Metrekaresi iki yüz otuzda iki yüz kırklar arasında değişir.
Değişiyor. Tabii dolara endeksli muhtemelen.
Aynen öyle. Tabii içinde bütün kullanılan malzeme, işte galvaniz çeliği var, işte brandası yurt dışından geliyor. Ee, tabii bunlar kaliteli malzemeler olduğu için yani bunu çok daha az maliyete yapan firmalar da var.
Hı hı. Var. Hı hı.
Ama halk arasında tabir ettiğimiz hani ucuz etin yanisi ne kadar olur?
Evet, sağlıklı olmayacaktır.
Olm- olmayacaktır. Benim yani bizim çadırımızın üst yapısı, yani çadır malzemesinin yapısı on yıl ömrü var. Ha, bu on yıl içinde yırtılma bilmem ne herhangi bir şey dışarıdan bir müdahale olmadığı takdirde on yıl sonra da olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Ancak renginde işte değişiklik olur, işte yerden kalkan toz falan.
Hı hı. Yaptırabiliyor muyum? Garantisi var mı peki?
Tabii ki de yani herhangi bir şey olduğu zaman yapan ekibi çağırıyorsunuz.
Ne kadar? Hı hı. Ne kadar süre garanti?
Onlar çok sağ olsun. Ya bir süre, aslında bir süre yok. Bu yani şöyle, sizin dışarıdan bir müdahaleniz olmadığı takdirde, yani tutup bıçakla biri brandayı kesmediği takdirde Brandadan kaynaklı bir şey ya da çelikten kaynaklı bir şey olduğu zaman e, onlar size yardımcı olacaktır.
Zikredilmedi mi? Olmadığı sürece. Hı hı. Kesmediyse Hı hı.
E, firma tabii ki de.
Tabii bu bizim çalıştığımız firma için böyle geçerli. Bu detaylarla ilgili e, sormak istedikleriniz olursa bize ayrıyeten ulaşabilirsiniz.
Evet.
Peki bir de son olarak bir şey sorayım. Hayvanlara ve çiftliği ahırın içine girmeden önce. E, bilenler bilir, bizim bulunduğumuz bölge son derece rüzgarlı var.
Şu anda da rüzgar var zaten. Kamerada sallanıyordur.
Şu an yine az gerçi, yani fırtına şeklinde bir rüzgar olabiliyor. E, çadır deyince insanın aklında soru işareti. Yani acaba bu rüzgardan sağ çıkabilecek mi? Bunları e, neleri göz önünde bulundurdunuz? Yani nasıl bir e, önlem alındı? Yapan kişiler tüm bunları göz önünde bulundurdu mu?
Tabii e, zaten tabii bu buraya kurulmadan önce e, gelen danışmanla beraber e, ne yapabiliriz'i konuştuk.
Rüzgar, yağmur, kar, çamur. Hı hı. Hı hı.
Ve daha sonra e, mimarımıza gittik. Mimar bize bazı e, bilgilerden bahsetti. Sonra yapan firmamızın sahibi e, bunu daha önceden daha fazla e, bilgi sahibi olduğu için, çok bölgeye kurduğu için tabii ki de sistemleri tabii kendi bu işi olduğu için e, buranın fazla e, rüzgar aldığını ve her şeyin buna göre hesaplandığını, yani işte kar yükü, çadırın ne kadar kar taşıyabileceğini, içindeki çeliğin ne kadar kar taşıyabileceğini hesapladılar.
Hı, tecrübeli biriydi. Aynı şekilde ahır sistemleri kurduğu için. Hı hı. Hı hı.
E, yıl bazında yani bir, son birkaç yıllık bazda rüzgarın hızı hesaplandı.
Rüzgar hızı. Hı hı.
İşte yağmur yağış oranı hesaplandı ve ona göre mukavemeti sağlandı. İşte çeliğin, brandanın gerginliği, çünkü gerdirilirken belli bir şekilde gerdiriliyor.
Hı hı. Hı hı.
Öyle kafasına göre gerdirmiyor.
Hı hı. Gerdirilmiyor. Hı hı.
Ee, şu anda da buradan görüneceği gibi de sanki bir levha varmış e, gibi gergin, evet, sıkı duruyor tabii ki de.
Sıkı duruyor değil mi? Evet. Hı hı.
E, herhangi bir problem yaşamadık.
Yaşamadık. Tavsiye ediyorsun yani bu çadır sistemini.
E, tabii ki de tavsiye ediyorum. Bununla ilgili bize ulaşabilirler.
Hı hı.
E, ben de yardımcı olabilirim.
Hı hı.
E, yani biz de yardımcı olabiliriz.
Hı hı.
E, bu şekilde herhangi bir problem yaşamadık.
Yani bizim ana ana tercih nedenimiz maliyetlerin diğer betonarme ve çelik sisteme göre daha düşük olması ve aynı kaliteyi sağlıyor olması, aynı verimi sağlıyor olması.
Tavsiye ederim. Tabii ki de kesinlikle maliyet tabii. A, daha düşük, evet. Aynen öyle. Ekleme çıkarma yapılır, küçültülebilir, arttırılabilir.
Hı hı.
İşte ne bileyim yandan arkadan farklı bir kapı açılabilir, üstten başka bir kuşluk daha açılabilir.
Hı hı.
Yani her şeyi yapabilirsiniz bunun üzerine.
Müdahale edebiliyorsun brandanın üzerinden.
Tabii ki müdahale edebiliyorsunuz tabii ki.
Harika, süper. Bu e, detayları verdikten sonra istersen biraz da e, hayvanlarımızı tanıtalım, arkadaşlarımıza paylaşalım onları.
Ahırın içine geçelim.
İçeriden biraz da çekim yapalım. Hadi bakalım gidelim.
Başlattım.
Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. E, toplam kaç hayvanımız var demiştin?
Toplamda seksen adet hayvanımız var.
Var. Bunun on beşi keçi ve geri kalan kısmı da yavrular ve annelerden oluşuyor.
Keçi, evet. E, geri kalanlar koyun ve evet, evet.
Peki keçilerimizin cinsi nedir?
Aynen öyle. Keçilerimizin cinsi Saanen keçisi.
Hı hı.
Ee, en fazla süt verimine ve ikizlik oranına sahip keçi cinsinden e, bir tanesi.
Hı hı.
Hollanda ve İsviçre bölgesinde bulunuyor.
Hı hı.
Ee, yurt dışından getirtebilirsiniz. Bölgede artık Saanen keçisi de zaten bulunuyor Türkiye'de.
Hı hı.
Ee, isteyen e, süt verimi anlamında isteyen varsa tavsiye ettiğim bir cinstir Saanen keçisi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, koyunlarımız Merinos cinsi.
Evet.
E, tamamen etçil. E, süt yok ne yazık ki.
Hı hı.
E, besi üzerine bizim
Sadece besi üzerine, aynen. Üreyecekler, satılacak arkadaşlar ve kâr edecekler. Bunun üzerine dönen bir sistem.
evet, aynen öyle. Tabii bunun üzerine dönen bir sistem olması için de hayvanın yemini tamamen yüzde yüz ya da yüzde seksen civarında kendiniz e, yapmanız gerekiyor.
Karşılamanız gerekiyor.
En azından kaba yemini kendiniz karşılamanız gerekiyor.
Karşılamazsanız kâr oranınız son derece düşük olacak.
E, düşük olacak. E, yani bizim biz, ben, biz kendimiz üzerinden bahsedelim. Bizim herhangi bir çalışanımız yok.
Hı hı.
Burada tamamen işleyişi ben sürdürüyorum.
Hı hı.
E, yani iş gücü olarak işleyişi ben sürdürüyorum.
Hı hı.
İşte ahırın temizliği, hayvanların beslenmesi, keçilerin sağılması, kuzuların aşıları, koyunların aşıları, işte çok toplu bir aşı olduğu zaman ancak veteriner çağırıyoruz.
Geliyor. Hı hı.
Doğumlarda müdahaleler, köyden tabii yardım aldığımız deneyimli insanlar da var.
Var sağ olsunlar.
Bunlarla beraber yapıyoruz. Bunlar hep maliyeti düşük tutmaya neden olacak şeyler.
Düşüren etkenler. Hı hı. Bizzat görev alırsanız tabii ki iş gücü maliyetini en azından sıfırlıyorsunuz.
Görev alır tabii. E, tabii şimdi e, bir, bir çoban gelip ahırı temizlemiyor, süt sağımı yapmıyor.
Temizlemiyor.
E sen ne yaparsın? Ben hayvanı gezdiririm.
Mera'ya götürürüm.
E, onu ben de yapıyorum yani.
Onu zaten sen onu da yapıyorsun.
Aynen. E.
Onunla ilgili de bir video çekeriz. Mera'ya gidiş halimiz de çok keyifli oluyor çünkü.
Aynen öyle.
Onunla ilgili de bir video gönderelim.
E, şimdi Merinos'u tavsiye ediyor muyum? Ben bizim hayvan seçimimiz biraz hata oldu açıkçası.
Kendi planlarımız o. Hı hı.
Biraz aceleye geldi.
Koyunlar anlamında.
Koyunlar anlamında evet.
Hı hı.
E, şimdi aslında sistem, çiftlik sistemleri şöyle ilerler. Yani ikiz doğum oranı fazla olan hayvan alınır.
Hı hı.
Süt de vermesi gerekir. Koyun cinsinden bahsediyorum.
Hı hı.
Ee, hayvanın sütü kendi yemini karşılar üç ay boyunca. Ee, geri kalan ikiz e, kuzunun kendi yemini karşılar.
Biri
Bir tanesi de size kar bırakır.
kâr olarak kalır.
Ha, bu cins ne cinstir? Tahirova cinsi, sönmez cinsi. Ee, bunlar e, hem süt verip hem et ırkı olan hayvanlar.
Yani bolca üreyenler, ikiz oranları yüksek.
Tabii evet. E, ikiz oranları yüksek.
Merinos o anlamda sıkıntılı.
Evet, Merinos'un ikizlik oranı yüzde yirmidir doğal seleksiyonda ama süngerleme falan yaparsanız yüzde otuz beş yüzde kırk, aynen öyle.
Doğumdaki ikiz oranları düşük. Ki biz yapmıyoruz.
Biz süngerlemeyi tavsiye etmiyorum ben.
Hı.
Yani yapı, aslında yapılır ama belli periyotlar içerisinde. Yani hayvanı yıl içinde üç kere doğurtmanın bir manası yok.
Manası yok.
Hayvan yorulur. Biz aynen verimi düşecek.
Yorulu ve bir süre sonra zaten verimi düşecek.
Biz tamamen kendi e, koçlarımız hep içinde, herhangi bir koç katımı ayrımı yapmıyoruz.
Hı hı. Beraberler. Hı hı.
E, Bu sürede sürekli bir sirkülasyona sahip oluyoruz.
Hı hı.
Ee, Koyun, bir sürü koyun cinsi var. İşte e, Merinos var, işte Tayro var, Sönmez var, Alman var, Suffolk var, Romanov var, Ile de France var. Ya birçok artık e, bunu zaten araştıranlar, isteyenler küçük başta biliyordur artık.
Nerede biliyorlardır. Hı hı.
Ya,
Sen yeniden e, hayvan alıyor olsaydın hangi cinsi alırdın?
ha, ben koyun yapacak olsam, tekrardan alacak olsam ben bu bölge için, yani Çanakkale bölgesi için konuşuyorum.
Hı hı.
Ben Tahirov'u alırdım.
Hem süt hem de ikiz doğum oranları yüksek olduğu için.
Hem süt hem ikiz doğum oranı yüksektir. Tabii toplamda koyundan beş ay süt alırsınız.
Hı hı.
iki ayını kuzu emer, ikinci ayda hayvanı kesersiniz. Geri kalan üç ayda da koyunun sütünü alıp mandıraya ya da işte kendinize peynir yaparsınız ya da mandıraya verirsiniz.
Hı hı.
Tabii bu size ek bir gelir sağlar.
Hı hı.
E, ikiz, ikizlik oranında fazla olduğu için kalan kuzular da size kar getirip siz sisteminizi geri döndürecektir.
Kâr olarak geri dönecek. Tabii ki bu hayatı sürdürebilmek için de kâr elde etmek zorundasınız ki çiftlik sermayesi dönebilsin.
Kar elde. Tabii bu işi kimse hobi olarak yapmıyor. Biz hobi olarak yapmıyoruz. E, sermayesi, evet aynen öyle.
Dönebilsin.
E,
Peki biz şu anda ana gelir kaynağımız koyunlarımız beside olduğu için, yani e, üremelerini beklediğimiz için, onları büyütmeye devam ettiğimiz için şu anda bizim e, on beş tane çok e, çalışkan, işbirlikçi, tatlı saanen keçimiz var.
keçimiz var. Evet.
İnşallah bütün e, hepsi böyle sağlıklı, keyifli şekilde bizle beraber olmaya devam ederler. İlerleyen süreçte de zaten sayıları e, katlanarak artıracağız. Biz şu anda keçi sütü e, üretiyoruz.
Üretiyoruz. Evet.
Aynı zamanda da devam eden süreçte keçi peyniri ve keçi sütünden farklı ürünlerle e, kazancımızı sürdürmeye çalışacağız.
Tabii. Evet. Hı hı.
Ama e, keçi sütü üretiminde en verimli ırkın Saanen olduğunu e, söylüyorsun.
Saanen keçisi. Tabii.
Keçi sütü yapmak isteyenlere Saanen ırkını.
Evet. Saanen keçisi artık bu biliniyor.
Ha, hı hı.
Herkes tarafından biliniyor Saanen keçisi.
Hatta keşke mümkün olsa herkes yurt dışından, biz yurt dışından getirtmedik bu on beş e, hayvanımızı e, bulunduğumuz bölgeden temin ettik ama, ama asıl Saanen, safkan, hiçbir e, karışım olmadan yurt dışından nereden daha ziyade getiriliyor?
Evet. Bölgedeki safkan Saanenler tabii. Safkan Hollanda ya da İsviçre'den getirtirebilir.
Hollanda ya da İsviçre'den getirtilebiliyor.
Ee,
Onların verimleri bizim aldığımızın çok daha üzerinde.
tabii e,
Hem doğum anlamında hem de süt anlamında sanıyorum.
süt verimine. Bakım, bakım ya bu her şey hayvanda tamamıyla olay bakımdadır aslında.
Hı hı.
Ama yine de hayvanın mizacına göre de yani ne kadar bakarsanız bakın, önünden yemi ayırmayın, dünya kadar yem verin, bir sürü işte portakallı, karpuzlu yemlerle bakın, bilmem nelerle bakın.
Bazısı vermiyor. Hı hı.
Yani maksimum e, bazı hayvandan üç buçuk dört kilo alırsınız ama saf saanenlerde litre olarak altı litreye, yedi litreye kadar çıkan e, yerler, çiftlikler var.
Hı. Litre kadar çıkılabilir. Hayvanlar var. Var. Hı hı.
Benim de bir arkadaşımın var.
Hı hı.
E, kendisi Ankara'da. E, onların olduğunu bizzat biliyorum.
Hı hı.
E, yurt dışından imkan olursa bence getirilmeli.
Getirtilebilir. Hı hı.
Ama imkan yoksa da bölgedeki artık e, Melezleşmiş sahnenlerde tabii size üç buçuk dört litre e, verecektir.
Ve İçeriden de Temin edilebilir. Hı hı.
Dediğim gibi her hayvanda bakım çok önemli.
Hı hı.
E, koyunda da önemli, büyükbaşta da önemli, keçide de önemli. Tabii ama keçiye ayrı bir e, bakım uygulamak gerekiyor. İşte biz e, kaba yemin yanında, kesif yemin yanında işte kar, mevsim olarak karpuz veriyoruz, işte salatalık, portakallı, işte yem karışımlar veriyoruz, işte salatalık veriyoruz vesaire.
Tabii ki. Portakallı karışımlar yapıyoruz.
Hayvan yeşil olan her şeyi yer ve bu onun sütüne faydalıdır.
Yiyor. Fayda sağlıyor tabii ki.
E, arpa çimlendirilebilir.
Hı hı.
E, bunun e, gerçi bu süreçte biraz geç kaldık biz ama ilerleyen zamanlarda bunu da denemesini de yapacağız.
Hı hı.
Bunu da e, umarım paylaşırız.
Hasıl deniyor.
Hasıl sistemi.
üç yüz altmış beş gün yeşil yeşil yemin sağ.
Aynen. beş gün yeşil yem. Sağ
Aslında bu işi yapan herkesin uygulaması gereken bir sistem.
olması gereken evet
Umuyoruz biz de onu hayata geçireceğiz. Geçirebilirsek sizlerle de paylaşacağız. Orada belli ısıların tutturulması, standardın tutturulması gerekiyor. Yani yapabilir miyiz, yapamaz mıyız onu göreceğiz. İnşallah başarabilirsek sizlerle de paylaşıyor olacağız. Şu anda bizim yani kapasitemizin yanında çok küçük bir e, sayıyla çalışıyoruz.
sayımız var.
Çünkü e, kardeşim şu anda hani birebir başında, e, tek başına olduğu için e, onu da çok yormayacak şekilde sayılar burada. Ama ilerleyen günlerde e, benim eşimin gelecek olması, işte farklı belki yardımcı arkadaşların e, desteğiyle kapasiteyi e, arttırmaya devam edeceğiz. Bu süreçte de zaten sizler de yanımızda olacaksınız. İlave etmek istediğin e, farklı bir nokta var mı?
İlave etmek istediğim farklı bir nokta aslında şöyle, e, bu iş dışarıdan göründüğü gibi değil.
Değil. Evet. Kolay görünüyor.
Yani evet, herkesin bir hayali var, bizim de hayalimiz vardı. İşte biz de yaparız, ederiz zaten, hani biz şöyle Urfalıyız, işte şunun içinden çıktık, böyle oldu, böyle. Yani tamamıyla bu dışarıdan afaki düşüncelerle olmuyor.
Evet.
Yani bu ahırın içine girdiğiniz anda her şey farklılaşıyor.
Yani şimdi her biri bir canlı aslında. Her biri bir çocuk bakmak, çocuk büyütmek gibi.
Tabii ki de her şeyden bunlar evlat.
Evet.
Yani bakan için evlat yani ne olursa olsun.
Evlat. Evlat. Evet. Hı hı.
E, gece biri doğuramadığı zaman uykunuzdan uyanıyorsunuz ve doğum zamanları kontrol etmeniz gerekiyor.
Hı hı. Destek vermek durumunda kalıyorsun.
Hayvan aldı mı, annesinin sütünü emdi mi, ağız sütü çok önemli, kabul etmiyor, evet bakmak zorundasınız, evet.
Bazen kabul etmiyor yavruyu. O zaman alıp evde bizzat bakmak gerekiyor. Umuyoruz öyle bir şey olmaz ama olursa onu da yine sizlerle paylaşırız.
Aha. Bunları lütfen göz önünde bulundurun. E, bu işi yapmak isteyen insanlar. Ahırda ahır temizlemek e, konusu başlı başına e, çok affedersiniz ama gerçekten dirty job, yani pis bir iş gerçekten.
Çok fena. <laughs>
E, ya ben nereden girdim bu işe diyeceğiniz zamanlar tabii ki de olacak.
Bu işe oluyor. Hı hı.
Ama e, o hayvanın bir doğumu, o hayvanın bir süt vermesi, size gelip yaklaşması, sizi koklaması, sizi sevmesi her şeyi unutturuyor.
Hı.
Söyleyeceğim o bir hevesle lütfen başlamayın.
Evet, detaylıca, evet.
Bu size, evet, bu size zarar olur.
Hı hı.
Ee, bir de canlı hayvan sonuçta.
Düşünerek.
Hevesle başlamayın. E, işe gönül vererek başlayın. Yılmayın. E, hayalinizin peşinden koşun.
E, ne olursa olsun kanaldan bize ulaşabilirsiniz. Her türlü destek vermek isteriz.
Tüm soru işaretleriniz için. Biz de sonuçta daha çok başındayız.
E, biz de öğreniyoruz. Biz de yeni öğreniyoruz.
Naçizane bizim de destek aldığımız kişiler var. Yardımlarını bizden esirgemeyen kişiler var.
Tabii ki de.
Buradan da teşekkürlerimizi iletelim.
İletelim, evet.
Bu gerçekten tecrübe işi ve hırs ve tutku gerektiriyor. O yüzden hani işbirliği içinde olmak da çok önemli. Ee, biz hep yıllardır bu işleri yapanlardan destekler alarak bir noktaya geldik. Almaya da devam edeceğiz. Aynı şekilde geriden gelenler için de mutlaka elimizden gelen bir şeyler olur.
Tabii ki de.
Yardımcı olmaktan hiçbir zaman geri durmayacağız. Bu videolarda zaten aslında bir anlamda bunu bunun bir işareti. Bugünlük turumuz böyle. Umuyoruz biraz size bilgi vermiştir. Neler yapıyoruz hayvanlarımız hakkında, ahırımız hakkında. Eksik kaldığını düşündüğünüz noktalar varsa yine bize ulaşabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere bilgi veriyor olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ee, günün geri kalan kısmında umuyorum güzellikler sizi bekliyordur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.